Merhaba arkadaşlar. Bugün L G S Matematik kampımızın dokuzuncu günündeyiz. Bu bölümde size içler dışlar çarpımını anlatacağım. Örnek üzerinden gösterelim. A bölü beş eşittir ne olsun? on iki bölü üç dedim. İçler dışlar çarpımını şöyle yapıyoruz. Çapraz çarpıyorum. Yani A'yı üç ile çarpıyorum. Hemen yazalım. üç A eşittir. Buradan beşi de on iki ile çarpıyorum. altmış. Artık denklem çözmeyi biliyorsunuz zaten. üç tane A altmış ise bir tane A'yı bulmak için ne yapıyoruz? altmışı üçe bölüyorum. A buradan yirmi çıkıyor.